Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün iki tane tecvid konusuyla karşınızdayım. Meddi muttasıl ve meddi munfasıl. Derse geçmeden önce yine hatırlatmamı yapayım sizlere. Yukarıda tıkla abone ol sekmesine tıkladığınızda bütün derslere ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Dersleri sırasıyla izlerseniz memnun olurum. Ee, size çünkü çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yorumlarınızı esirgemeyin inşallah. Hadi derse geçelim. Arkadaşlar meddi muttasıl ve meddi munfasılı anlayabilmemiz için öncelikle med harflerini bilmemiz lazım. Geçen ders meddi tabii işlemiştik. üç tane uzatma harfimiz vardı. Elif, vav ve y'ydi arkadaşlar. Şimdi şöyle geçelim. Bakalım bazı kavramları bilmemiz lazım. Hemze kavramını bilmemiz lazım. Hemze nasıl bir şekilde arkadaşlar? Böyle. Bakın. Hemzeyi şöyle size göstereyim. Bir tane hemze olması gerekiyor demek ki meddi muttasılı anlayabilmemiz için. Hadi bakalım. Devam edelim. Peki meddi muttasıl ne demek arkadaşlar? Med harflerinden sonra, yani uzatma harflerimiz vardı bizim. Elif, vav, y'den sonra hemze geldiğinde ve med harfleri aynı kelimede olursa hemze ile birlikte işte meddi tabii denir. Bu kadar böyle laf kalabalığına gerek yok. Çok basit bir şekilde anlatacağım size birazdan. Diyeceksiniz ki hocam bu kadar basit mi? Ama hükmüne bakalım. Meddi muttasılın hükmü vaciptir arkadaşlar. Kesinlikle bunu bilmemiz gerekiyor. dört elif miktarı uzatılarak okunur arkadaşlar. Meddi muttasılda hemze genellikle kısa yazılır arkadaşlar. Hocam bunun uzunu da mı var? E, diyenlere duyar gibiyim. Evet, şu elifimiz var ya bizim. Hani bazen üstüne kırık hemze yazılır. E, bu şekilde de okunur. Bakın uzun şekilde de değil, elif şeklinde de yazılır. Kelimenin başında elifle başladığı zaman şuradakinin adını da hemze deriz arkadaşlar. Daha fazla karıştırmayayım kafanızı. Yukarıya doğru çıkayım. Evet, örneklere bakalım. Arkadaşlar öncelikle bir tane şöyle uzun çizgi görmeniz gerekiyor. Tamam mı? Bakın uzun çizgileri buldum. Aynı kelimede olacak dedim. Bakın bu bir kelime. Çok güzel. Bu da bir kelime. Bu da bir kelime. Bu da tam bir kelime. Tamam. Uzun çizgiden sonra küçük bir tane yanında hemze var. İşte buna meddi muttasıl diyorum. Bu kadar. Dört elifte uzatarak okuyorum. Şa'e, C, E, E, V, E, D, İ, R, Küm. Bu kadar. Neymiş arkadaşlar? Uzun çizgiyi buldum. Uzun çizgiden sonra hemen yanı başında küçük bir tane hemzem var. Bu kadar. Meddi muttasıl bu. Hükmü vacip. Dört elif uzattım. Bu kadar arkadaşlar.
Meddi munfasılı e, bulabilmem için yine hemzeye ihtiyacım var. Fakat hemze şu şekilde gelecek. Başka bir kelimenin başında bu şekilde yazılacak. Demin söylemiştim ya, kelimenin başında hemze bu şekilde de gelebilir. Evet arkadaşlar. Meddi munfasıla bakalım. Med harflerinden sonra, yani elif, vav, y'den sonra hemze gelir. Evet ama ama farklı kelimelerde bulunursa meddi munfasıl olur. Nasıl yani hocam? Demeden önce hükmüne bakalım. Arkadaşlar meddi munfasılın hükmü caizdir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bileceğiz. Hadi bakalım. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, tedvir okuyuşta, hadır okuyuşta, tahkik okuyuşta bunlar e, o şeylerde daha önemli yani. Bu caizlik, vaciplik durumu. Onlara da değinirim Allah'ın izniyle bir gün. Şimdi buraları dört elif miktarı uzatarak okuyacağım. Bakın uzun çizgiye ihtiyacım var benim yine. Aa baktım. Daha fazla uzatma sebebi yaptırıyor. Ee, kendisinden sonra farklı bir kelimenin, bakın iki kelime var burada. Rabbena bir de atina var. Tamam, ikinci kelimenin başında bakın hemzem var, yani elif. Gördük mü? İşte buna meddi munfasıl diyeceğim. Bakın uzun çizgi, başka bir kelimenin başında elif var. Ma entüm munfasıl. Galu inna munfasıl. Uzun çizgiden sonra elif gelmiş. İnni izen. Bu kadar arkadaşlar. Bu da meddi munfasıl. Arkadaşlar bakıyorum, uzun çizgileri buluyorum. Uzun çizgiden sonra küçük elif gelmiş. Muttasıl. Ve sa'et masiran. Uzun çizgiden sonra hemze gelmiş. Meddi muttasıl. Daifetün uhra. Uzun çizgiden sonra bakın yanı başında hemzem var. Meddi muttasıl. Ma vera'e zalikum. Bakın uzun çizgiden sonra hemze var. Su'el azabi. Muttasıl. Bakın uzun çizgiden sonra yine hemzem bir kelimede, aynı kelimede. Aa işte hocam elif var, olur mu? Hayır arkadaşlar, bu bir tam kelime. Arada boşluk var. Başka kelimeye geçiyor. Gördük mü? Bu da meddi muttasıl. Küçük hemzem var burada. Tamam mı? Letenû bil usbeh. Beh diye durdum. Dururken T'ler H'ye dönüşüyor. En, ihfa yapıyorum. Biliyorsunuz ihfa konusunu anlatmıştım. Muhakkak izleyin bilmeyenler. Tebu ebi ismi Ebihim. Bunlar hepsi meddi muttasıl. Hatta tefi'e. Bakın küçük hemze. Zeytühâ yudî'ü. Meddi muttasıl. Hükmü neydi arkadaşlar? Vacip. Geliyorum. Uzun çizgiden sonra başka bir kelimenin başında arada boşluk var zaten. Bakın. Hemzem var. O zaman meddi munfasıl. Ve ma es'elukum ma emerallahu İzâ eteya ehle. Bakın hepsi meddi munfasıl. Uzun çizgi elif. Uzun çizgi elif. Bakın elif. Alt satır uzun çizgi. Yine başka bir kelimenin başında elif. Fi eydikum. İnni erani. Yine başka kelimede elif. Ve yessir li emri. Bakın hepsi meddi munfasıl. Uzun çizgi elif. Uzun elif. Burada da burada da. Hepsini okuyorum. Lima lebisu emeden fezannu ennehum galu etettehizuna. Geçtik arkadaşlar. Bir etkinlik yapalım, ikisini karışık. Arkadaşlar burada on dokuz tane kelimem mevcut. Bu on dokuz kelimede on dokuzda on dokuz doğru yapanlar yoruma muhakkak yazsın. Merak ediyorum kim kaç tane yaptı? Hocam ben e, on dokuzda on tane yaptım. on dokuzda on iki tane yaptım ya da on dokuzda on dokuz yaptım diyenlere tebrik edeceğim. Tek tek yorumlara bakacağım. Hadi hep birlikte yapmaya başlayalım. Şimdi ben açtım. Şöyle güzelce bakıyorsunuz. Elinizde hatta kağıt kalem getirebilirsiniz videoyu durdurup. Ee, doğruysa bir tane artı koyun, tamam mı kağıda? Ee, yanlışsa eksi koyun. Bakalım kaç tane doğru kaç tane yanlış yapacaksınız. Hadi bakalım ben başlıyorum. Aba, üna. Bakın yanında küçük hemzem var. O yüzden nedir? Meddi muttasıl diyenler doğru artıyı atabilirler arkadaşlar. Hükmü vaciptir. Devam ediyorum. Sü, e. Yanında küçük hemzesi var. Meddi muttasıl diyenler bir artı daha atıyor. Hadi bakalım. Da, Bakın aynı kelimenin içinde uzatmayı gerektiren sebep, sonra yanında hemze var. Meddi muttasıl doğru. Devam ediyorum. Fezannu. Uzattım uzattım. Bakıyorum yanı başında bir şey yok. Başka kelimeye geçmiş. Başka kelimenin başında elif var. Ennehüm. Meddi munfasıl diyenler bir artı atsın bakalım. Hadi bakalım sayıyorsunuz doğrularınızı. Merak ediyorum. Yorumlara muhakkak yazın. Lima lebisu emeden, başka bir kelimenin başında gördüğünüz üzere meddi munfasıl diyenler bir artı daha atıyor. Hadi bakalım diğerine geçiyorum. Ve yessir li uzatıyorum. Emri. Arkadaşlar munfasıl diyenler tekrar doğru yapmış oluyor. Hadi bakalım kim kaç tane yapacak? Aşırı merak ediyorum şu an. Melaiketü. Yanı başında hemen tek kelimede meddi muttasıl. Muttasıl diyenler bir artı daha atıyor. Cae. Arkadaşlar bu da meddi muttasıldır. Hükmü neydi? Vacipti. Devam ediyorum. İza e t ya. Bakın başka kelimenin başında burada munfasıl var. Devam ediyorum. E t ya ehle. Burada da munfasıl var. İki tane munfasılı bulanlar artı yapıyor arkadaşlar. Diyelim bulamadınız, yarım artı koyabilirsiniz. İki tane var, dikkat edin. Devam ediyorum. Ve ma es'elüküm. Başka kelimenin başında elif var. Munfasıl diyenler bir artı daha koyuyor. Fi eydiküm. Bakın munfasıl bir artı daha koyabilirsiniz. İnşallah doğru gidiyorsunuzdur. Ma emerallahu. Uzun çizgi, sonra elif gelmiş. Munfasıl, munfasılın hükmü neydi? Caizdi. Devam ediyorum. Uzun çizgiden sonra küçük hemzem var. Aynı kelime içindeler. Muttasıl, şühedâe. Muttasıl diyenler bir elif daha, bir artı daha atıyor. İnni erani. Başka bir kelimenin başında hemzem. Munfasıl arkadaşlar. Munfasıl. Devam ediyorum. Yulzi. Uzat uzat uzat. Ü. Muttasıl arkadaşlar. Devam ediyorum.
Zaidetün. Bakın muttasıl. Çok basit arkadaşlar. Çok da zevkli konu. Devam ediyorum. C E. Yanı başında küçük hemzem. Muttasıl. Bu kadar. Galu etettehizuna. Bakın başka kelimenin başında elif. Hemen ne yapıyorum? İki ayrı kelime munfasıl diyorum. Geçiyorum. Ve sonuncusu arkadaşlar. Hadi bakalım. Fadiyetün. Arkadaşlar bu da meddi muttasıl. Evet. Şu an on dokuzda kaç doğru yaptığınızı yazın. Sabırsızlıkla okuyacağım yorumlarınızı. Biraz da Kur'an-ı Kerim'den bulmaya çalışalım arkadaşlar hep birlikte. Hadi bakalım şöyle uzun çizgileri gördüğümüzde bir bakalım. Burada var. Burada var. Burada var. Tamam mı arkadaşlar? Burada var. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Uzun çizgiden sonra bakın başka kelimenin başında küçük şurada hemze değil büyük uzun hemze gelmiş. Nasıl okunuyor? Meddi munfasıldır bu. Ve kerihu eyyuca diye devam ediyor. Munfasıldır. E, hükmü de caizdir. Geçtim. Buraya bakıyorum. Aşağıdayım arkadaşlar. Üstü sildim. Cezaen küçük hemzem aynı kelimede meddi muttasıldır arkadaşlar. Tamam mı? Meddi muttasıl. Bu kadar. Devam ediyorum. Şimdi şuraya bakalım. Daifetin. E bakın arkadaşlar burada da uzun çizgiden sonra yanı başında kırık hemzem, küçük hemzem. Aşağıya bakıyorum. Ala ehadin. Uzun çizgiden sonra başka bir kelimenin başında elifim var. Gördün mü? Munfasıl oluyor arkadaşlar. Bakın çok basit. Gerçekten basit. Hadi bir birazcık daha yapalım. Bakın şurada şöyle çiziyorum. Hemen çiziyorum. Çiziyorum. Yeterli. Ve üle uzun çizgi uzun çizgi burada. Üle ike küçük yanında. O zaman nedir bu arkadaşlar? Meddi muttasıl. Devam ediyorum. İkinci kelimem de aynı. Ve ulaike. Bu da meddi muttasıldır arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Ve cae. Uzun çizgiden sonra elif gelmiş. Bu da meddi muttasıldır. Birazcık şimdi bunlarla ilgili karışık bir test çözelim. Olur mu? Hadi bakalım.
Arkadaşlar geçen haftaki konu meddi tabi ile ilgili, meddi muttasıl, meddi munfasıl ile ilgili şöyle hafif karışık bir e, soru çözümü yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? İşlemediğim konuların sorusunu geçeceğim. Onları daha sonra çözeceğim. KURAN harflerinin uzatılarak okunmasına met deniyordu. Bu arada bu sorularla ilgili diyelim beş tane çözdüm, on tane çözdüm. Kaç tane soruyu bildiyseniz onu da yorumlara yazın. Bunu da merak ediyorum. Bakalım ne, ne gibi düzeyde ilerliyorsunuz, neler yapıyorsunuz merak ediyorum. Hocam ben beş tanesini doğru cevapladım. Hocam altı tanesi, on tanesi şeklinde bunu da yazın. Evet, birinci soruya met diyenler artı atabilir. iki. Bunu çözebiliriz. Bunu işledik. Met uzatma harfleri kaç taneydi? Evet, düşünüyoruz. Elif, vav, Y diyenler doğru. Ya da ben hızlı cevap veriyorsam arkadaşlar siz durdurun, olur mu arkadaşlar? Ee, bunu ufak bir şeyde işlemiştim. Detaylı işleyeceğim ama yine de çözelim. Aklında olanlar bakalım çözebilecek mi? Durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde kaybolan sükûna ne denir? Yani ben bir kelime yazıyorum. Mesela ya'lemûne yazıyorum, tamam mı? Ya'lemûne. Durulduğunda ortaya çıkan, durduğunda ortaya çıkıyormuş. Ya'lemûn. Geçildiğinde kaybolan sükûna ne denir? Yani diyelim ki şurada bir e, mim durağı olsun tepesinde. Tamam mı? Küçük duraklar oluyor ya secametler. Durdu diyelim okuyucu. Ya'lemûn diye durdu. Tamam mı? Aslında e, buradaki fiilin kökünde ne var? Üstün var. Tamam mı? Durulduğunda cezim ortaya çıktı diyor. Ama geçip gittiğinde okuyucu da ya'lemûne diye devam ettiğinde e, ortaya çıkan sükun. Tamam mı arkadaşlar? Bunu soruyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle tekrar özetleyeyim. Çünkü bazen tabirler anlaşılmıyor. Diyor ki durduğunda ortaya çıkacak e, sükun cezim ya'lemûn ortaya çıktı. Geçildiğinde de kaybolacak, gidecek yani o cezim. Ya'lemûne diye devam edecek. Buna ne denir? Kelimenin kökünde olmadığı için bu cezim bir kere lazimi olmaz. Met zaten değil, hemze değil, arızi sükun. Bunlarla ilgili konular yapacağız arkadaşlar. Met harflerinden sonra sebebi met gelmezse ne olur? Uzatmayı gerektirecek hiçbir şey yok. Sadece elif, vav, ye gelirse ne oluyordu arkadaşlar? Meddi tabii. Geçen dersi işlemiştim. Bunu lütfen tekrar tekrar izleyin. Gale kelimesinde ne vardır? Bakın bir tane uzatma harfim var. O zaman nedir? Meddi tabiidir arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Meddiliğin lazım, bunları işleyeceğim yine. Meddi tabiinin uzatma süresi kaçtı arkadaşlar? Bir elifti. Ben hızlı hızlı çözüyorum. Siz durdurun soruları gördüğünüzde. Ü, tina. Ü'de bir elif.
miktar uzatıyorum. T'de bir elif miktarı. Na'da bir elif miktarı uzatıyorum. O zaman kaç tane var? üç tane meddi tabiim var arkadaşlar benim. Med harflerinden sonra hemze gelir. Yani elif, vav, y'den sonra hemze gelecek. Mesela bir tane şundan ta'dan sonra hemze gelecek. Gördük mü? Hatta ben uzun çizgi de koydum. Yan yana olacak bir de bunlar. Ne oluyordu o zaman? Meddi muttasıl. Geçiyorum. Bunları işleyeceğim. Bu konu da çok önemli. Bunları daha sonra işleyeceğim. Med harflerinden sonra hemze gelir. Ama hemze ile med harfi farklı kelimede bulunur. Neydi farklı? Meddi munfasıl. Bugün bir sürü çözdük. Devam ediyorum. Vema uzat uzat uzat. Başka kelimede elif var. Hemze uzun şekilde yazılmış. Meddi munfasıl olacak arkadaşlar. Hadi bunu da yapalım. Ca e uzun çizgiden sonra hemzem gelmiş. Meddi muttasıl olacak arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Burada kalalım arkadaşlar. İnşallah çok güzel anlamışsınızdır. Ee, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi kaç tanesini doğru cevapladınız bunları da yazın. Beğenilerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki ders görüşmek üzere.